Merhaba, ben Lex Legal'den Hande Ararat. Bugünkü videomuzda 2025'e girerken İngiltere vize türlerinde yapılan güncel değişiklikleri ele alıyoruz. Yeni düzenleme ile DVA denilen diplomatik vize sistemi getirildi. Bu sistem ile eski muafiyetlerin yerini yeni bir sistem aldı. Başvuru ücreti ve parmak izi zorunluluğu kaldırıldı. Diplomatik seyahatler daha kolay hale getirildi. Bunun yanı sıra 27 Kasım 2024 tarihinden itibaren elektronik seyahat izni yani ETA kapsamı genişletildi. Bu vize kısa süreli seyahat amacıyla İngiltere'ye giriş yapma izni verir. Fakat Türkiye henüz bu kapsama dahil edilmedi. İngiltere'de aile üyeleriyle, örneğin eş, partner, çocuk, ebeveyn gibi birlikte yaşamak için yapılan başvurularda kullanılan aile vizesinin maddi destek koşulları yıllık asgari gelir sınırı 18.600 pound'dan 29.000 pound'a yükseltildi. Son dönemde oldukça popüler olan Skilled Worker Visa'nın asgari maaş eşiği 26.000 pound'dan 38.700 pound'a yükseltildi. Buna ek olarak Skilled Worker vize sahiplerinin ek iş olarak kendi işini kurabilme opsiyonu getirildi. Ayrıca 4 Nisan 2024 tarihi itibariyle sağlık ve bakım vizesi için de asgari maaş eşiğinde bazı değişiklikler yapıldı ve sosyal bakım çalışanlarının artık vizeleri kapsamında bağımlılarını yani eş ve çocuklarını getirmeleri sınırlandırıldı. Öğrenci vizesine başvurularda da maddi destek koşullarında değişiklikler oldu. Yeni koşullara göre 2 Ocak 2025 tarihinden sonra Londra'da eğitim görmek için başvuru yapacak olan öğrenciler her ay için 1483 pound, Londra dışında eğitim alacak öğrenciler için ise 1136 pound göstermek zorundadırlar. Ayrıca yeni kurallara göre öğrencilerin eşlerini ve çocuklarını da ülkeye getirebilme koşullarında değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikler kapsamında aile bireylerini de beraberinde getirmek isteyen kişiler ancak PhD ya da araştırma temelli diğer doktora, lisansüstü eğitimlerinden birinde öğrenim görmelidirler. Son yapılacak olan değişiklikler ile EU Pre-Settled statüs sahiplerini etkileyen değişiklikler de mevcut. Mayıs 2024'te yapılan duyuruya göre Pre-Settled statüsüne sahip kişilerin otomatik uzama süreleri artık 2 yıl yerine 5 yıl olacak. Ancak bu değişiklik henüz yürürlüğe girmemiştir. Ankara Antlaşması süresiz oturum başvurularında da kalış sürelerine ilişkin bazı değişiklikler yapıldı. Söz konusu değişiklikler 10 Ekim 2024 tarihinden itibaren yapılacak başvuruları etkileyecek. Lex Legal olarak size rehberlik etmek için buradayız. İngiltere'de oturum ve çalışma izni sağlayan vize türleri konusunda yardıma ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin.